Ekranların güzel çifti Şeyma Korkmaz ile Cüneyt Mete, önceki gün Nişantaşı Pop-Up Boel'de objektiflere yansıdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Menajerleri Engin Esen'le bir araya gelen çiftten Cüneyt Mete, menajerimizle toplantımız vardı, E1'de hava güzel oyunca kendimizi dışarı attık, dedi. Dizi çekimlerinden dolayı Ankara'dan İstanbul'a yerleşen çift, İstanbul trafiğinden dert yakınarak, İstanbul tam anlamıyla keşmekeş. Çok güzel bir şehir ama trafik sorunu bizi bitiriyor. Ankara'nın yeri bizde ayrı o yüzden, dedi. Birlikteliklerinin, Beni Affet dizisinde başladığını ifade eden Şeyma Korkmaz, benim için Cüneyt'le aynı mesleği paylaşıyor olmak çok büyük bir avantaj. Bir proje geldiğinde beni çalıştırması için onu çok darlıyorum. Tek sıkıntı ikimizin de seti var bu yıl, bazen aynı evde olmamıza rağmen birbirimizi göremediğimiz oluyor, diye konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.